Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Minecraft ikinci serimizdeyiz.
evet ikinci serimiz neydi? İkinci.
İkinci bölümdeyiz.
Hı?
Birinci seri yaptığımız için şimdi ikinci serideyiz.
Evet.
Şu.
Ben odun kazıyorum yine.
Artık kendime kılıç yapma zamanı geldi.
Hı hı.
Eyle, eyle, zalim o. Nı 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 nı. İkinci serimiz olduğu için çok mutluyuz.
İkinci seri.
İkinci seri. Dünyada bizim kadar iyi çeken var. O da bizi.
Hı.
Bazıları çok güzel çekiyorlar.
Peki şuradaki tavukları bir alabilir.
İkinci kapıları bizim kanalımıza yorum yapsa çok seviniriz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz en akıllı çocuklar olduğumuz için bizim kadar iyi YouTuber var. Ama bizim kadar yok. Bugün ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bence torç yapalım. Tamam mı? Dede. Aa, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor.
Ben niye bir şey alamıyorum ki? Benim oyunum bug'a girdi.
Aa. Niye?
Ben şey alamıyorum, bir şey çıkmıyor.
Evet.
Bak benim oyunum bug'a girdi.
Ha.
Ne oldu ki?
Bir atıp uyu. Uyu.
Allah. Oyunum yeni, yeni düzeldi. Odunlarımı almışım. Akşamın şuradan çıkmazlar. Kapıyı da şuradan bir çıkıyor. Kapıyı kapatalım. Bugün ne yapacağız? Evimize ikinci katını yapalım mı?
Ben tarla yapalım.
Hı hı. Tarla. Bekle ben malzemelerimi içine koyayım.
Bunlar yok. Lazım.
Ha, hemen sabah oldu. Nasıl yaptı oldu acaba? Hmm. Tamam, bence bugün şey yapalım. Manav.
Manav.
Manav dediğim şey.
Tarla. Tamam o zaman şeyleri kal. Şey, tohum, tohum.
Toprak. Evet, koyun.
Benim bir sürü oldu bile. Bakalım kaç tane olmuş.
Artık yere şey yapacağız.
Dört tane oldu bile. Çok hızlı geliyor tohum. Beş tane oldu.
Mo.
Altı tane oldu.
Yeah.
Sen kaçsın?
E, ne yapacağız ki? Hemen evimizin arkasına.
Su bulduğumuz. Su var mı?
Hı?
Burada. O var mı? Su var mı?
Evet.
Hı hı.
Şuraya bir maden yapalım önce. Şuraya evimizin hemen buralarını yap.
Benim on tane direkt oldu tohum. Tohum çabuk geliyor mu?
Tamam, sen tohum şuraya yapalım. Madeni yapıyorum ben. En iyi maden bizim maden.
He? Maden yap direkt.
Bizim daha maden yapan yok. Kimdi? Kimdi? Kim? Kimsin?
Bir.
Biz kimiz?
Güzel.
Sen kimsin?
Ben.
Dede. Bilmiyor musun?
Biliyorum.
Kim?
Ya bak burada yapalım burada. Burada en iyisi bak.
Madeni yapıyorum ben.
Tamam ben burada tarlayı yapıyorum hemen evimizin hemen şurasında.
Oo!
Bak. Bak burayı yapıyorum.
Torch.
Bak ben burayı yapıyorum tamam.
Yok, yapma yapma.
Ben yaptım.
Yapma.
Neden?
Demir kazacağım ben. E, evimizin yanına yapacağız hemen.
Hı, o zaman tamam.
Torch. Ben biraz torch getir.
O zaman ben şu tarafları ben kazıyorum, sen, sen yapacağız evini.
Kilitle.
Kum lazım. Kumun var mı?
Emir. Kilitle.
Kum alayım. Kum lazım.
Bizim var mı?
Kum. Ha on beş tane senden aldım. Ben şu taraflara kum koyacağım. Daha fazla büyüteceğim burayı. Tamam.
Normalde biz sporcuyuz.
Bak tarlayı hemen şuraya yapacağım. Tamam.
Torch.
Şunları kırayım bak. Ya benim oyunum yine baka girdi.
Gelir gelir. Bana biraz torch götür, getirsene. Odun bıraktım, kömür bıraktım sanki.
Ha. Tamam bekle.
Torch. Son bir tane ilerlemeye çalışıyoruz. O ne?
Ama ben de oyunda hiç şey açılmıyor. Bekle şimdi açılacak. Oyunun bug'ından çıksın.
Peki. Sen git alsana. Ben,
Sen git al.
ben sandıktan. Sandık açılmıyor bana. Bekle şimdi oyunun bug'ı açılır.
Niye bakmış? Hadi ev bulalım.
Evimiz var ya.
Niye maden bulamıyorum ya?
Bilmiyorum ki.
En iyi madenciler biz dedik ama. Sen miydin yoksa?
Galiba.
Sen biri.
Heh, açıldı sonunda.
Dede.
Senin torcun yokmuş ki.
Tam kömürle
Ha, bir tane torcum var.
hiçbir şey bulamadım.
Kömür de yok zaten evde. Bir tane de meşalem var. Onları getireceğim.
Hiçbir şey de bulamadım ya.
Lan sen Aha, elmas gibi göründü elmas diye.
Lan.
Lan su buldum.
Su bulduk. Yaşa.
Aa, artık su...
Ha maden kessin bence. Aa bak aşağıda maden var.
Ha? Al sana su attım. Sağ diyeyim. At, meşale attım.
Aa, nerede?
Bak attım yanında.
Nerede?
Aldın aldın kolunda.
İki tane mi?
Aha.
İki tane.
Aha. Bir tane attım ama iki tane kes.
Ne yapayım? Ne?
Hiç.
Dede.
Oyunun bug'ı açıldı.
Maden.
Ne madeni?
Dede. En iyi maden buldum ben.
Lan ben tohumlarımı alayım bari.
Ben maden buldum. Ulan. Aa yeni bir şey.
Ma ne?
Bu beyaz şeyler ne?
Bakayım. Aa, onlar şeydir. Onlar şey, neydi adı? Ahtapot gibi bir şeydi.
Maden buldum. Aa bu sihirli.
Sihirli galiba.
İki kere iki. Aa bu ne?
Bakayım.
Şu.
Göster. Ya bak öleceksin. Çık çık. Sudan.
Hayır. Lan.
Ne ne yapayım?
Bakın.
Bekle ben şuradaki kumlar.
Hadi bakın, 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 bakın. Tamam.
Çabuk gel hadi. Demir buldun mu?
Yo. Baba.
O zaman gelme.
Aa işte bu ne? Ha buymuş.
Bakayım. Neymiş?
Gelsene bana biraz torç getir, torç.
Ya yok.
Getirmezsen seni
Bekle getiriyorum. Bir tane o.
ellerinden öperim.
Merhaba, sen geldin. Getir.
Dört tane meşalem var. Getiriyorum.
Getir lan. Durmayın. Aa, bu ne?
Bakayım. Aa, onlardan kır kır. Onlar lazım bize.
Taş kılıçla kırılıyor mu?
Kırılıyordu.
Aa, bu ne?
Ya ben de bilmiyorum. Bir bak adı ne? Bekle bana ver, ben biliyorum. Ben çok izliyorum Minecraft. Bekle ben.
Rav kopar.
Neredesin?
Adı Rav'mış. Rav.
Hadi hadi hadi.
Rav. Kop.
Hadi seni bulacağım.
Kırayım belki bir şeydir.
Senin yüzünden dolacağım.
Lazım bir şey mi? Güzel bir şey mi?
Ne?
Elmas gibi bir şey mi bu?
Ben de bilmiyorum.
Ama zırh yapılıyor mu bundan?
Bir bakayım, getir bakalım neymiş. Ben de Türkçe yazıldı.
Allah gel.
Bekle şuraya getir bana. Bana doğru at. At. Bakalım alayım. Nedir?
Aldın?
Öyle aldı. Aldı. Bakayım neymiş. Ham bakır. Bakırmış.
Bakırmış. Tam ona meşaleler.
Hı hı. Meşale. Tamam bekle.
Selamun aleyküm.
Al, attım. Attım hızlı dört tane. Al arkanda. Ha. Hadi gel ikimiz gidelim. Ya da ben eve dönüyorum.
Hayır.
Tamam.
Yok yok. Bu madenden olmaz.
Ben. Ha, o zaman şimdi gidelim. Sonra gidelim.
Yok yok. Yok yok.
Su madeni bu çünkü. Al kömür var kömür. Al bak şuradaki kömürleri.
Kömürü ne yapalım? Dedemize mi?
Al, al, kömür lazım hadi. Gel.
Bu madeni ne yapalım?
Al bak şurada kömür var. Bak şurada şu.
Şurada alt kendine.
Ha?
Biz ne yapalım? Bu kömürü çıkıyoruz.
Nereye gidiyorsun? Maden oradan çıkmıyor ki.
Buradan çıkıyor.
Buradan mı çıkıyor? Ha evet.
Buradan çıkılıyor değil.
Galiba diğer yerde. Ben bu tarafa.
Ama
Bu taraf mı?
bilmiyorum ama öldüm ben.
Nasıl öldün?
Aa, çıktım. Lan sen ne yapıyorsun lan?
Ben niye çıkamıyorum?
Öldün sen.
Kesin.
Selamun aleyküm.
Hadi hadi. Ben de çıktım. Son anda.
Bu maden bir bomboş bir yere çıkıyor arkadaşlar.
Aa burada da kömür varmış. Niye almıyorsun?
Bunu kapatalım bence.
Yok bu, bu iyi. Bakır bul. Bakırı pişirelim.
Bu bakıra bakalım neymiş.
Bakır nasıl bir şey? Demire benziyordur kesin.
Bakırda mı?
Bakıra bakalım. Nasıl bir şey? Senin şeyin var mı?
Meşalem.
Aa, kömür.
Selamun aleyküm. Odunum var.
At.
Dede. Sen onu artık dede. Öyle mi? Aa, bir şey oluyor bakır. Bak buymuş.
Bakır ne?
Bak ne?
O bakırlar benimdir.
Ben buldum oğlum.
Bakır benden Türkçesine baktık.
Aa, buymuş.
Kim aldı?
Sen.
Bakalım ne işe yarıyor bakayım bakır.
Senin. Bakır bakır bakır.
Bakır.
Bakıyormuş.
Bakır ne işe yarıyor?
Oradan görüyorum bir şeyler alıyorsun.
Yok hiçbir şey almıyorum ben.
Ya bakır ne işe yarıyor ki?
Tahta. Tahtaya işe yarıyor.
Yok bulamadım bir şey yarıyor da ben bulamadım. Kendi sandığıma koyacağım bakırımı. La alma bakırımı. <laughs>
Ben çok iyi çocuğum, almam ben. Bakalım ne işe yarıyor, ondan alıyorum ondan.
Aha, biliyorum zaten. Sen çok iyi bir Aha.
Ne kadar iyi çocuk oluyorum değil mi?
La bir türlü arama şunu.
Aa. Lan. Hadi bakayım.
Aa bakırlar. Aa e, tahtalar da gitti.
Aa, bu neymiş?
Lan bizim e, e, meşalelerimiz nerede?
Bu neymiş?
Getir bakayım bana bakırları ver ben bakayım.
Yok yok.
Gerçekten diyorum bir ver.
Aa, aa, aa.
Benim bakırım nerede lan?
Aa, aa, aa.
Aa bunlarla büyüteceğim. Değil mi?
Evet.
Bunlardan yok. Hadi uyusana.
La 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 dedi.
Uyu lan.
Da da.
Uyu.
Bu da.
Uyu. Uyu uyu uyu.
Crafting table.
Ya uyu.
Crafting table.
Uyusana.
Table table. Yaptık mı hemen?
Hadi uyu.
Aa.
Uyusana.
Yaptık. yirmi dakika. Ha, bitiriyoruz serimizi.
Hı hı. Allah. Sende var mı? Bekle. Tarla yapacağız. Al, ya alma. Zaten bir şey yok içinde.
Anne.
Hadi gel. Tarla, tarla yapacağız hadi.
Abi.
Demir bulamadık. Gel şurada yapalım.
Demir bulmamız lazım değil mi?
Bekle ben kendime kazma alayım. Bekle. Beni bekle.
A, B, C.
Taşın var mı evde?
Vardır.
Ya bir tane var.
Al sana taş getireyim bot.
Getir lan.
Bot lazım mı sana?
Hayır bot lazım değil bot.
Bende otuz beş tane varmış.
Bot.
Bot diyelim.
Senin bot ayakkabın var mı?
Bot ayakkabım.
Hı hı. Bot ayakkabı, deri bot ayakkabı var.
Kralı var.
Nerede?
Evet.
Ayağında bir şey yok ama.
Dedemde.
Bot. Lan niye oraya koyuyorsun? Direkt bana versene.
Bot gibi şeyleri sana atarım ben.
İki tane yaptım kendime. Gör Görüşürüz.
Niye? Abi, abi.
En fazla şeyleri ben koyacağım. Diğer koluma koyabiliyor muyum? Bakayım.
Koyabiliyor musun?
Meşaleyi koyabiliriz galiba. Ben öyle biliyorum.
Evet, koyabiliyoruz.
Meşale e, alsana bir tane.
Aa, baba.
Meşale koyalım.
Baba.
O madenimize geri mi gideceğiz?
Baba.
Allah maden nerede lan?
Baba.
Ma maden nerede?
Anne.
Madeni kapattın.
Yeah.
Ha burada.
Mama.
Meşale aldın.
No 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 no. Ha buradan.
Bekle ben kendime meşale alacağım.
Maşallah. Niye alınmıyor? Ha.
Torch. Velet. Olmuyor ama.
Bekle ben ben kömür aldım, ben yapıyorum.
Olmuyor olmuyor.
Koyulmuyor.
Şuraya mı koyuluyor?
Aha.
Ha.
O zaman olmuyor.
Niye?
Başka bir Minecraft sürüm.
Kılıç oluyor mu?
Neyden?
Kazma. Hiçbir şey olmuyor buna.
Ve ben Minecraft. Heh.
Sileceğim.
Hadi gel.
Ne yapacağız?
Bende bir sürü kömür var.
Önce bir şey yapalım.
Hadi gel. Bende otuz iki tane şey var.
Ne?
Neydi adı meşale? Hadi gel.
Hmm.
Bekle bakalım bende oluyor mu?
Zor.
Olmuyormuş. Hadi gel. Gel diyorsun.
Geliyorum.
Sende kazma vardır değil mi?
Şimdi kapatalım bence ya.
Ya bence de sürüme ilerleyemiyoruz.
İleride de ben bazı bloklar ilerleyemem.
De ilerliyor. Çok zor. Hadi öleceğim öleceğim.
Ama çıktım. Çıktım ben. Kapatayım mı?
Ha. Lan. Bu ses ne lan?
Abi.
Aa mavi şey geldi. Lan bu ne lan? Kaçtı. Allah.
Abi.
Ay korkma gel. Gel hadi ben buraya doğru gidelim.
Kaçıyorum ben.
Gel buraya doğru gidelim.
Baba.
Gel, geliyor musun buraya? Aa bak burada biraz daha bakır var. Bu bakırlar.
Görmüyorum.
Benim de bu bakırlar girdi. Kendine bakır.
Aa gel buraya. Aa ben de bakabilirim.
Aa bakır. Evet onlar. Oh aa. Vuy vuy.
Koysana evet.
Koydum.
Uf uf uf.
Uy. Ne böyle diyor.
Yukarı.
Yukarıya gitmiyor.
Koy koy.
La ben koyacağım.
Aa demir.
Nerede?
Şurada.
Sen koş al. Lan bekle, burası nereye doğru gidiyor? Aa buradan dışarı gidiliyor. Bak.
Nereden?
Bak buradan.
Bakayım.
Ya buraya gitmeyelim hiç.
Dışarı mı gidiyor oradan?
Ya oraya.
Bakayım.
Ya bak şuradan dışarı gidelim.
Aa, ben dışarı çıkmıyorum.
Burada bakır var. Bunlar benim. Ha, arkadaşlar bakırları toplayıp geldik.
Gel buraya.
yirmi dokuz tane varmış.
Bir, bir tane koy. Buraya bir tane koy.
Tamam. Gel.
Koy koy. Koy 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 koy.
Koyuyorum. Ya aşağı doğru. Allah. Kalk gitme.
Allah.
Nereye?
Mantıklı bir açıklama yapsana. İyi.
Yine eski yerimize.
Mal mısın kardeşim?
Ha.
Çabuk gelsen. Ben buradaki bakırlar varsa madenler hepsini
Abi. Abi. Abi.
ben şuradan gideyim. Beni takip et ha. Lan bakır mı?
Ben ya, nasıl yukarı çıkacağım?
Lan geldiğim yere gel. Gel.
Nasıl yukarı çıkacağım bilmiyorum.
Gel ben sana adını falan atayım.
Yapma.
Taş toplasana.
Ne? Nasıl çıkılıyor göster bana.
Gel bekle bekle ben geliyorum. Yanımdasın ya, hemen gelsene. Bak şuradan gideceğiz. Bak şu yoldan, bak şu yoldan yan. Yan yoldan.
Allah.
Bak şu yan yol. Gel. Bak şu yan yol.
Vallahi şekli habati.
Her tarafa iyi bak. Buradan da çıkılıyor.
Kömür.
Bekle bakalım nereye çıkıyor.
Burası neresi?
Oha, bizim evimizin yukarısından falan çıkılıyor.
Zon.
Uy, fil gibi değil mi? Filin boynuzu gibi.
Nerede?
Bak. Şu taş yere bak. Filin boynuzu gibi.
Bizim evimiz nerede?
Bizim evimiz aşağılarda. Yok gel.
Aa yine bakır.
Bakın nerede?
Şurada.
Ha, evet.
Lan çekil lan.
<laughs> Tamam. Kim aldı o bakırları ki?
Bir tane çocuk. Hem de aa şu kadar.
otuz dört tane bakırım oldu.
Koy bir tane.
Aa burada da hiç yok. Gel. Lan biz nereden geldik? Ha gel gidelim buradan. Buradan gelmişiz. Gel gidelim geri. Eve gidelim. Çok bakır topladım. Sen kaç tane bakır topladın?
yüz elli altı tane.
Tartma o kadar da değil.
Şaka.
yirmi dakika oldu video. Tamam ki eve gidelim.
Tamam eve geldim. <laughs> Oradan atladım hemen.
Nasıl? He he. Nereden atladın? Ya ben evin yolunu karıştırdım. Aa bakır.
Aa, anne. Anne.
Aa demir de buldum.
Yeah. Aa çoğalıyorlar. Ben yapayım ya.
Tam buraya geliyorum. Ya şu yolun neredesin? Aklım karıştı.
Keşke.
Evet.
Yok ya. Ben geliyorum abi.
Sen neredesin? Bekle beni de kurtar.
Apati var.
Bu yoldan beni kurtarsana.
Aa iki ve dört yedi olmuş.
Kesin.
Evimiz yok olmuş.
Orada.
Tamam hadi bir şey yapalım, normal yapalım. Videoyu sonlandıralım.
Aa, hı. Demirler.
Arkadaşlar biz hemen tarlamızı yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tarlayı yaptık bakın. Böyle oldu.
Bu ikinci seri de bitti. Yarın olarak üçüncü seriye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar ve
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.